Evet, şimdi diğer uygulamaya geçelim. Fare kullanarak imaj maskeleme. Burada da arkadaşlar kullanıcı komut satırından imaj dosyası yolu ve adını girecek. İmaj görüntülenecek. Kullanıcı imaj üzerine sol fare tuşu ile tıkladığı noktada imaj genişliğinin onda biri kadar yarıçapında bir daire maskesi oluşturulacak. Ne kadar tıklarsa o kadar maske oluşturulacak arkadaşlar. Kullanıcının imaj üzerine sağ fare tuşu ile tıkladığında imaj üzerindeki maskeler temizlenecek. Evet, idle'a geçelim ve bunu kodlayalım şimdi. Bu uygulamada arkadaşlar argparse kullanmayalım. Sadece imaj adı gireceğimiz için S Y S modülü bizim için yeterli. Burada try else ile kullanıcının girdiği, komut satırından girdiği imaj dosyasını okuyoruz. Okuyamazsak bu dosya yolundaki imajı alıyoruz. Bir maske oluşturduk. E, imaj shape ile aynı boyutta. Daha sonra imaj genişliğinin onda biri oranında bir R değeri belirledik. Burada da imajımızı görüntülüyoruz. Mouse olaylarını kontrol edebilmek için set mouse callback fonksiyonunu çağıralım. Önce penceremize bir isim verelim. İmaj penceresindeki fare olaylarını mouse click fonksiyonuna bildir dedik. Şimdi mouse click fonksiyonunu yazalım.
Burada left button down yani sol mouse tuşuna tıklandığında yapılacak işlemi yazdık arkadaşlar. Kullanıcı sol mouse tuşuna tıkladığında imaj üzerine daire şeklinde maske çiziyoruz. Yarıçapı R olan R'yi de global tanımlayalım. Evet, şimdi bir de sağ mouse tuşuna tıklamayı yapalım. Sağ mouse tuşuna tıklandığında da imaj üzerindeki maskeler temizlenecek. Sağ mouse tuşuna tıkladığımızda da boş olarak yeniden oluşturuyoruz maskemizi arkadaşlar. Ve imajı yeniden görüntülüyoruz. Kaydedelim. Maske iki olarak bunu da kaydedelim arkadaşlar. Buradan bir test edelim bakalım. Evet, burada try except olacak arkadaşlar. Else değil. Evet, imajımız bu. Şimdi sol mouse'a tıkladım. Maske yazdık. Yazım hatamız var. Maske olacak. Bakalım. Mask, maske. Bir daha test edelim. Sol mouse'a tıkladık. Böyle bir filtre. Bir tane daha tıklayalım. Bir tane daha tıklayalım. Şimdi sağ mouse'a tıkladım arkadaşlar. Temizlendi. Sol mouse'a tıkladım. Sağ mouse'a tıkladım. Bir de komut satırından çalıştıralım arkadaşlar. Temizledim. Kodlarımız bu şekilde arkadaşlar.